Giriş. Üst aklı tanımak. Dünyada sürüp giden ve ardı arkası gelmeyen karışıklıklar, çekişmeler, çatışmalar ve savaşlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği şekilde ahir zamanda, yani dünyanın son döneminde mutlaka gerçekleşecek olan olaylardır. Fakat Allah dünyadaki her olayı sebeplere bağımlı yarattığı gibi dünyanın son zamanındaki kargaşa ortamını da belirli sebeplere bağlı olarak yaratmıştır. Bunun için Deccal var olmalı, yeryüzünde bozgunculuk çıkarmalı ve iyi ve kötünün mücadelesi mutlaka gerçekleşmelidir. Ahir zamanda yaşanacak altın çağ, Deccal'in yenildiği, yıkım içindeki dünyanın Hz. Mehdi aleyhisselam ile buluşarak birlikte kurtuluşa erdiği bir zaman olacaktır. Yüce Allah'ın bir müjdesi olan bu altın çağ ise çok yakındır. İngiliz derin devleti geçmişten beri kurguladığı senaryolarını sistematik bir şekilde hayata geçirmiştir. Bugün yaşanan tüm zorlu olaylar bu ürkütücü senaryoların hayata geçirilmesinin bir sonucudur. Bu derin yapılanma Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur zamanına yaklaşıldığını çok iyi bilmekte ve şeytani uygulamalarını özellikle bu dönemde yoğunlaştırmaktadır. Felaketler, yıkımlar, savaşlar ve ekonomik krizlerle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını engelleyeceğini sanmaktadır. Oysa Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi kaderdedir. Kaderde olacak olanı ise engelleyebilecek yoktur. İyi ile kötünün mücadelesinin başlangıcı çok eskidir. Deccali sistem çeşitli vesileler ve yöntemlerle iş başına gelmiş, insanları doğru yoldan saptırmak, bozguna uğratmak ve onlara öldürmeyi, nefreti, öfkeyi, mutsuzluğu ve sevgisizliği öğretmek için şeytanlarını kullanmıştır. Gizli ve şeytani yöntemlerle karanlıklar içinden çıkan ve sürekli olarak üst akıl olarak zikredilen bu deccali yapı İngiliz derin devletidir. Elinizdeki kitap İngiliz derin devletinin gelişim aşamalarını anlatmakta ve özellikle Osmanlı ve İslam alemi üzerindeki oyunlarını gözler önüne sermektedir. Geçmişte yaşanan ve bir imparatorluğun yıkımına ve İslam aleminin parçalanmasına sebep olan bu olayların bilinmesi, bugün yaşadığımız dünyayı daha iyi anlamamız için büyük önem taşımaktadır. Ayrıca İngiliz derin devletinin tarih boyunca en büyük hedeflerinden biri İngiliz halkı ve İngiliz devleti olmuştur. Bu derin yapılanmanın bu amaçla İngiliz bayrağına ve İngiliz parlamentosuna zarar vermeyi hedeflediği çok iyi bilinmelidir. Bunu vurgulamak için kitabın yayınlandığı sitede özellikle İngiliz bayrağı ve İngiliz parlamentosu resimlerine yer verilmiştir. Bu site boyunca verilen detaylar iyice incelenmeli ve sitenin amacı iyice anlaşılmalıdır. Sitenin eleştiri konusu kesinlikle İngiliz devleti, İngiliz hükümeti, İngiliz bayrağı veya İngiliz halkı değildir. İngiliz halkı değerli, kaliteli ve dost bir halktır. Burada vurgu yapılan unsur İngiliz halkı da dahil olmak üzere tüm dünyaya bela getirmiş olan karanlık yapıdır. Bu deccali yapı tüm deccali sistemler gibi elbette yıkılmaya ve yok olmaya mahkumdur. Fakat Deccal'i yakından tanımak, yöntemlerini iyi tespit etmek ve ilmi mücadeleyi buna uygun yapmak bizim sorumluluğumuzdur. Sonunda galip gelecek olanlar kuşkusuz Allah'ın taraftarlarıdır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim Allah'ı, Resulünü ve iman edenleri dost, veli edinirse hiç şüphe yok. Galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. Maide Suresi 56.